Arkadaşlar bugün gelmiş olduğumuz evde 2 adet ısınmayan peteğimiz var. Görmüş olduğunuz salonda 2 adet ısınmayan petek var. Geçenlerde üst kat daireye gelmiştik. Onda da aynı sorun vardı. O mobil sistemde ama. Şimdi şu petekler ısınmıyor. Kontrol ettiğimiz. Evin genelini de kontrol ettiğimizde tesisat yani bayağı bir kirliydi. Hazır başlamışken dedik tesisatları kontrol ettik ve evin temizliğini yapalım. Aşama aşama şimdi petekler nasıl temizlenir onu anlatacağım. Görmüş olduğunuz odanın karşısından buraya kadar olan tüm peteklerin vanaları kapalı. Buralarda da kapalı. Şimdi kombi tarafından bizim altından giriş olan vanamızın açık pozisyonda bırakıp vanayı açık pozisyonda bırakıp kombinin içini bir devir daim edeceğiz ilk önce. Arkadaşlar şimdi içeriden makineye bağladık. Aşama aşama makine pompa çalıştığı için buradan devir daim edip sadece buradan devir daim edip temizlemekte olduğumuz yerden dışarı pisliği atıyor. Şimdi makine içeride çalışıyor. Oraya doğru gidelim. Çıkan suyu hep birlikte görelim. Sonuna mı yetiştin? Nasıl çıktı?
Simsiyah.
Simsiyah değil mi? Arkadaşlar şu an temizliğimiz bitti. Görmüş olduğunuz iki peteğimiz ısınmıyordu. Şimdi termal makine sizin de görebileceğiniz şekilde göstereyim. Peteğin her tarafı ısındı. Yani toplamda 60 derece. Şu an görmüş olduğunuz. Buna kesinlikle sıcaklık uğramıyordu. Vananın bir tanesi arızalı. Bu da aynı şekilde. Bunun da şimdi her tarafı ısınıyor. Bu işlemimize sonuna geldik.